En büyük yalnızlık kuru insan kalabalıklarının yanımızda olmaması değil, yüreğimizde birikenlerin ve sustuklarımızın ağzına kadar tıka basa dolmasıdır. Biriktirme ve yeri geldiğinde konuş, bırak sen huzursuz olacağına o rahatsız olsun. Sebepsiz yere kimseyi kırma ve üzme hayatta. Sen nasıl davranırsan karşına da öyle insanlar çıkacak. Niyetini sağlam, dileklerini kuvvetli tutup dualarını geciktirmeden hayallerini ulaşılabilecek bir şekilde kur ve sabırla bekle. Hayat kimseye bir şey vermez. Sahne senin. Çıkacak, şovunu yapacak ve hakkınla alacaksın. Hem, hem neden bu kadar yumrukların sıkılı ki? Neden hep bu kadar gerginsin? Sevgini sun. Yüreğini aç insanlara. Gönlün yere insin. Yaşamak, her soruya anında cevap vermek, haklı çıkmak için herkesi karşına almak, kuşkuyla ve endişeyle olaylara yaklaşmak, her şeyi ve herkesi tehlikeli görmek değildir. Saf bilince ulaş, hiçlik makamına er, teslim ol. Bedenin huzura ersin, yoksa çok şey vermek ve almak istediğin dünyadan hiç yaşamamış gibi öylece gidersin.